Ülkemizin gelişmesi, büyümesi, vatandaşımızın daha iyi bir yaşam kalitesine ulaşması, şehirlerimizin gelişmesi için çok önemli bir komisyon. Tabii daha önceki belediye çalışmalarındaki geçmişimiz ve çok yoğun aktif şekildeki Ulaştırma Bakanlığı dönemimizde çok önemli işler yaptık. E, bu işleri yaparken de yaşadığımız tecrübelerden edindiğimiz bilgilerle bu işlerin daha hızlı, daha güvenli, daha konforlu yapılabilmesi için yapılması gereken bazı kanuni düzenlemeler hep kafamızdaydı. E, bugün buraya da onları yapma pozisyonuna geldiğimizde e, tabii ki bu işleri ilerlemesi, hızlandırmak çok daha kolay oluyor. Büyümenin, gelişmenin en büyük dinamiği ulaştırmadır. Çünkü ulaşabildiğiniz kadar o bölgeleri geliştirebiliyorsunuz. O yüzden Türkiye yirmi bir yıldır çok büyük bir ulaştırma ve altyapı yatırımı yaptı. Bu ulaşım ağıyla birlikte ülkemizin her tarafı hakikaten hem bayındır oluyor, hem imar ediliyor, hem bu yatırımlar sayesinde yatırımcı gelip yatırım yapıyor ve peşinden istihdam geliyor, üretim artıyor, ihracat artıyor. E, Türkiye'nin dünyanın en hızlı büyüyen ülkelerinden birisi olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu ulaştırma yatırımlarının doğru zamanda doğru yatırımlar yapmasından kaynaklanıyor. Ulaşımın konforu ne kadar artarsa ülkemizde hem seyahatler kısalıyor ve ulaşım olan talep de artıyor. Geçen Ramazan bayramında Osman Gazi Köprüsü'nden yüz on yedi bin araç geçmişti. E bir köprünün olmadığını bir düşünseniz o seyahatin demek ki yüzde doksanı yapılamayacaktı. Çünkü o kadar aracın bir günde feribotla taşınması mümkün değil. E siz şimdi düşünün, İstanbul'da bin dokuz yüz yetmiş yılında sadece şu anki on beş Temmuz Şehitler Köprüsü vardı. Ama bakın gelişen, büyüyen Türkiye bu hareketliliğin önünü açmak için ve Türkiye'nin büyümesinin önünü açmak için şimdi Boğaz geçişlerinde beş tane geçiş var. Yani Avrasya Tüneli'ne bugün seksen beş bin araç geçiyor. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden ortalama yüz altmış bin araç geçiyor. Bunları bir gün kapattığınızı düşünün. Değil İstanbul, Türkiye kilitlenir. Bu güçlü altyapı üzerine Türkiye ihracat rekorları kırmaya, büyüme rekorları kırmaya devam edecektir.